Kısa Kafası Kısa Kafası ekibi tarafından sunulmaktadır. Bu ne abi? Şimdiye kadar en farklı hareket yaptığınızı gördüm de. Maske takmak da neyin nesi abi? <laughs> Yok artık. Tabii abi, sizin dünyada koronavirüs var, tamam mı? Aynadan da geçebilir. O yüzden bizim dünyaya geçmemesi için maske takıyorum. Sen de takmalısın. Ne? Aynadan da mı geçer? Ne yaptın abi? Virüs aynadan geçer mi ya? Tabii abi, bu virüsün ne yapacağı belli değil, tamam mı? Orayı mahvetti. Farkında değil misin sen? Maske tak, maske. Hem bu program ne abi? Ha? Hit Film Express 15. Bunu da mı bilmiyorsun ya? Hem maske takmıyorsun hem de Hit Film Express 15 gibi güzel bir ücretsiz efekt programını bilmiyorsun. Yuh! Ben sana ne diyeyim abi? Ücretsiz mi? Yok artık. Bir dakika, nereye gidiyorsun ya? Lan? Aynadaki karşılığım da yok artık ya. Abi bu koronavirüs bizi ne hale getirdi ya? Kafayı yiyeceğim ha. Allah Allah, aynamdaki görüntü nerede ya? Merhaba arkadaşlar, bu haftaki bölümümüzde daha önceden kanalımızda yayınladığımız basit ayna efektini ücretsiz ve profesyonel Hit Film 15 kullanarak nasıl ücretsiz yapabileceğinizden bahsedeceğiz. Hatırlayacağınız üzere daha önceden bu ayna efektinden iki ayrı bölümümüzde bahsetmiştik. Ve bu iki bölümde de bu efekti yaparken Adobe Premiere programını kullanmıştık. Kanalımızı takip eden birçok arkadaştan bu efekti ücretsiz ve profesyonel bir program kullanarak yapma yolu konusunda soru gelince biz de yeni sürümü piyasaya sürülen Hit Film Express 15'i kullanarak bu bölümü çekmeye karar verdik. Yakın zamanda Bay Yanlış dizisinde kullanılan klonlama efektini ücretsiz bir şekilde bu programla yapmıştık. Ve bu basit ayna efektini de yaparken kullanacağımız özellik klonlama efektini yaparken kullandığımız teknikle aynı. Burada ayna önündeki iki çekimi yaparken önceki bölümlerimizde bahsettiğimiz gibi çekimlerimizi yaptıktan sonra çektiğimiz görüntüleri Hit Film Express 15'e import ediyoruz. Ve önce ayna önüne gelen karakterin görüntüsünü sekansa ilk video bandına sürüklüyoruz. Daha sonra ayna içerisinde farklı hareketler yapacak karakterin olduğu görüntüyü bir üst video bandına yerleştiriyoruz. Ve üstteki video bandına eklediğimiz görüntüyü seçip efekt kontrollerinin olduğu Controls panelini seçip Transform özelliği altında bulunan Opacity özelliğinin yanındaki daireye mouse'umuzun sol tuşuyla bir kez tıkladıktan sonra Viewer monitörünün yanında bulunan ve maskeleme için kullanacağımız Freehand Mask ikonuna mouse'umuzun sol tuşuyla bir kez basıp görüntüde sadece aynadaki farklı hareket yapan karakterin olduğu yerleri çizgilere dikkat ederek seçiyoruz. Tüm noktaları birleştirdiğimizde görüntünün bu seçili alan haricindeki kısmı kayboluyor ve buralarda bir alt video bandında bulunan aynanın önüne gelen karakterin görüntüsü geliyor. Kameranın da yerini çekim boyunca bozmadığımızdan iki görüntü birbiri üzerine çok rahat bir şekilde oturuyor. Ve böylelikle bu basit ayna efektini de ücretsiz bir şekilde yapabileceğiniz efektler listesine ekleyebilirsiniz. Bu efekti nerede ve nasıl kullanacağınız her zaman söylediğimiz gibi hayal gücünüzle sınırlı. En yakın zamanda tekrar görüşmek üzere.